Aklınıza ne geliyorsa mesela veterinerler o kadar önemli bir iş yapıyorlar ki.
Geldiğimiz noktada bilim kurulu oluşturuldu. Güzel sonuçlar ortaya koyuyorlar ama aşı ve diğer sağlıkla ilgili desteklenecek olan prosedürün yapısında bir an evvel veteriner hekimlerin de içeri alınması sağlıklı olacaktır.
Altyapımızda, tecrübemiz de sağlam diyor veteriner hekimler. Covid-19 için yürütülen aşı ve ilaç çalışmalarında bize de bir an önce görev verin çağrısında bulundular.
Biz veteriner hekimler sahada yıllardır bu Covid-19 virüsünün de aralarında bulunduğu hastalıklarla mücadele etmekteyiz ve bu virüsü tanımaktayız.
Çin'in Wuhan kentinden yayılarak tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 aslında yıllardır bilinen koronavirüsün yeni bir türü. Salgına dönüşmeden durdurulan SARS ve MERS de diğer türleriydi. Koronavirüsü veteriner hekimler ve virologlar yakından tanıyor. Çünkü asıl barınma alanı hayvanlar ki zaten Covid-19'da hayvanlardan insana bulaştı.
Koronavirüs zoonotik bir hastalıktır. Yani hayvanlardan insanlara geçen bir mikrobiyal, viral etkendir.
İşte bu yüzden Almanya gibi Covid-19'la mücadele eden ülkelerde aşı ve ilaç çalışmalarının başında genellikle veteriner hekimler ve virologlar var. Ancak Türkiye'de durum biraz farklı. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi öğretim üyeleri sürece yeterince dahil edilmediklerini savundu.
Birçok veteriner fakültemizde teşhis, tanı ve daha sonraki aşamada ürün geliştirme noktasında altyapılarının ve donanımlarının olduğunu bilmekteyiz.
Nasıl Robert Koch Üniversitesi Enstitüsü'nün başında 2015'ten beri virolog, veteriner hekim idare ediyorsa bir an evvel böyle aşı üretimi yapılacak olan ve serum üretilecek olan birimlerde viroloji uzmanlarının da görev alması belki bu korona virüsüyle ilgili olan çalışmalarda bir nebze de olsa katkı sağlar diye düşünüyorum.
Yeterli sayıda laboratuvara ve tecrübeye sahip olduklarını söyleyen veteriner hekimler koronavirüsle mücadelede daha etkin rol alabilmek için görev bekliyor.
Geçtiğimiz günlerde 25'e yakın üniversiteden 52 tane virolog açıklama yapıyorlar Türk Veteriner Hekimleri bünyesinde. Diyorlar ki biz hazırız.